Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda ıspanaklı gül börek yapacağım arkadaşlar. Burada hemen malzemeleri tanıtıyorum. Bir çay bardağı zeytinyağım var. Burada iki su bardağı yoğurtum var. Yoğurdumu, yoğurtun sulu yerinden koydum biraz. Burada bir miktar göz kararı lorum var. Yoksa koymasanız olur. Yoğurtla yağ dökeceğimiz için. Burada yine göz kararı bir kilogram olduğunu düşünüyorum. Unum var. Bunların illaki ölçüsü yoktur. Sizin yapacağınız böreğinin fazlasına azına göre e, ayarlamasını kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Burada ıspanağım var. Bahçemden toparladım. O da göz kararı. üç yüz dört yüz kilogram olduğunu düşünüyorum. Yani illaki ölçü yok bu tutacak diye e, ölçü yoktu, tarif tutmadı diye de bir şey yok. Göz kararı hepsi. Siz ayarlamasını kendiniz yapın arkadaşlar. Şimdi hemen yağımı şöyle bir yoğurdumun içine koyuyorum. Bundan da biraz tepsime yağlayacağım. Bunu şöyle hemen bir kenara alıyorum. Şimdi de burada unum bir tatlı kaşığı tuz koydum. Güzel bir böreklik hamur yapacağım arkadaşlar. Sadece e, un, su, tuz yeterli bu börekte. Ama böreğinizin daha güzel olmasını, kabarsın istiyorsanız bunun içine biraz süt koyabilirsiniz. Bir çay bardağı veya bir su bardağı olabilir. Ne bileyim, bir tane yumurta kırabilirsiniz. Ama bizim e, eskiden annelerimiz, annelerimiz, babaannelerimiz bu şekilde yapardı. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şimdi hamurumu bir yoğuruyorum. Biraz su koydum. Bir su bardağı kadar suyu. Hemen yavaş yavaş. Suyunu çok koymayın arkadaşlar. Yavaş yavaş azar azar ununuzu yedirin suyunuzu. Çok su da istemez bu. Ben yaklaşık bir su bardağı koydum. Şimdi yavaş yavaş bir su bardağı daha sanki o kadar ilave ediyorum. Şöyle bir yoğuruyorum. Hamurum da yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Toparlıyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum, toparladım. Şöyle altı eşit parçaya böldüm. Şimdi yufkalarımı açmaya başlayacağım inşallah. Onu bir kenara alıyorum. Ve burada da e, ıspanağımın üzerine lorumu döktüm ve bir avuç şöyle göz kararı da kırmızı toz biber ekiyorum. Acı sevenler acı pul biber dökebilir. İsterseniz damak tadına göre tuz da dökebilirsiniz. Ben kırmızı biberde tuz var. Ot fazla tuz götürmüyor. Onun için dökmeyeceğim veya çok az dökeceğim. O da e, yufkamın içerisine koyarken önceden koyduğumu tuz otları hemen eritir arkadaşlar. Altında biraz pırasa doğramıştım. Bahçemden toparladım. Hepsi göz kararı arkadaşlar. Güzelce bunları bir özleştiriyorum. Bu şekilde böreğimin harcı da hazır. Şimdi yufkalarımı açmaya başlayacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, iç harcımın otumun içerisine ilave olarak da ben şöyle, benim ölçüm tahta kaşık. Onunla şöyle bir üç, iki, üç yemek kaşığı, üç yemek kaşığı koyuyorum, e, e, tahta kaşığı koyuyorum. Zeytinyağı koyuyorum. Otumu da şöyle güzelce karıştırıyorum. Güzelce kabarsın böreğim diye. Bunu önceden ilave etmeyi unutmuşum göstermeyi. Şöyle güzelce. İyice karıştırdım. Otum ışıl ışıl parladı. Zeytinyağı parlattı. Böylece börekleriniz daha güzel kabaracaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yufkamla şöyle büyüttüm. Şimdi bir ortasından kesiyorum. Tam ortasından yufkamı kestim. Şimdi biraz yağlı yoğurtumdan üzerini gezdiriyorum. Şöyle güzelce.
Her tarafını değecek şekilde sürüyorum. Yağını biraz daha fazla koyabilirsiniz. Hiç zarar olmaz. Bir su bardağı da koyabilirsiniz yağını. Şimdi de otumu koyuyorum. Bu şekilde. Şimdi kıvırıyorum şöyle şu şekilde. Gül yapıyorum. Adı üstünde gül börek arkadaşlar. Böreğimizin adı. Bunu da aynı şeyi yaptım. Bu şekilde tepsimi yerleştiriyorum böreklerimi. Tüm hamurlarım bitene kadar bu işlemi yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tüm böreklerimi bu şekilde yaptım. Şimdi kalan yağlı yoğurdumdan üzerlerine şöyle güzelce sürüyorum. Hiçbir sürülmedik yeri kalmasın arkadaşlar. Böreğiniz kuru kuru olmasın. Tüm böreklerimi de güzelce sosumu sürdüm. Fırınımda iki yüz dereceye açtım. Isınmaya bıraktım. Bir ısındı şu anda da. Önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında böreklerim pişmeye hazır. Evet arkadaşlar, böreklerim de pişti. İki tepsi böreğim geldi. Şöyle birini yaparken çekmedim. Sadece birini çektim arkadaşlar. Çok da güzel oldular. Benim fırınımda iki yüz derecede yarım saatte piştiler. Sizin fırınınızın ısısını bilemem. Ee, gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Ee, evde olan malzemelerle hamura çok yoğurmanıza, karıştırmanıza gerek yok. Gelişi güzel yoğurdum. Yufka açmasını bilmiyorum derseniz çok uğraşmanıza gerek yok. Gelişi güzel açtım. Evet, tahmin yufkalık, e, hazır yufka aldığımız kalınlıkta, biraz daha ondan kalın gibi. Yani çok uğraşmanızı gerektirecek bir börek değil. Mutlaka deneyin derim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. E, böreğinizin yumuşak olması için fırından çıkınca biraz üzerine şöyle su çok az serpiştirip biraz bir tepsiyle kapatın. Börekleriniz çok daha güzel olacak, yumuşak olacaktır. Şöyle bir altını da göstermek istiyorum. Çok sıcak olduğu için şöyle iç yapısını da bakın. Çok da güzel oldular. Mutlaka deneyin derim. Bir videom daha sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.